Açtım mı ben şimdi bunu? Şu anda video
Şunu da hocam size vereyim bunu da.
%6 ya.
Benim de emniyette şarj ettim. Allah
Başladı doğru şu an diyor. Şu an başladı.
Şimdi ben
Başladı mı sen?
Başladı. Şimdi sana.
Bugün Mudanya İlçe Örgütümüzün, genel merkezimizin gönderdiği 128 milyar dolar nerede afişlerini tüm yasal prosedürlerini yerine getirerek astığımız billboardlardan bizlere hiçbir yazılı gerekçe sunmadan kolluk kuvvetlerince bulunduğu billboardların söküldü. 128 milyar dolar nerede? Bununla ilgili milletvekillerimizle ve partilerimizle birlikte gece boyunca muhatap arıyoruz. Sayın Savcıya ulaşamıyoruz. Şu an Mudanya Adliyesi'ndeyiz. Burada yetkililer hakkında bizim billboard'daki astığımız pankartlarımızı sökenler hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Fakat hiçbir merci şu an her yer kapalı, adliye kapalı. Emniyet Müdürlüğü'ne gidiyoruz. Emniyet Müdürlüğü'nden Sayın Savcıya ulaşamıyoruz. Ve şu anda da bir adaletsizlik yaşanıyor. Biz hiç buna korkmayacağız, yılmayacağız. 128 milyar dolar nerede? Bunu sormaya devam edeceğiz.
Evet, bu akşam yaşanan hadiseden sonra İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gittik. Ancak orada muhatap bulamadık. Sayın Savcıya ulaşmaya çalışıyoruz. Kendisini göremediğimiz gibi meclis santralinden ulaşmak, bağlatmak istedik. Kendisine telefon bağlandığı halde benimle görüşmek istemediğini söyledi. Pazartesi kararı iptal edildi. Ortada bir suç, bir hakaret, bir küfür, hiçbir şey yok. Sadece bir soru cümlesi var. 128 milyar dolar nerede? Şu anda da kimler bu afişi kaldırdı bunu bilmiyoruz. Aslında biliyoruz ancak niçin kaldırıldığını bilmiyoruz ve bir dilekçeyle, şikayet dilekçesiyle başvurmak istedik. Ancak adliyeye geldik. Muhatap alacağımız hiç kimse yok. Nöbette hiç kimseyi bulamadık.
İyi akşamlar Mudanya'dan herkese. İnsan Hakları Eylem Planı'nı bu akşam hep beraber yaşayarak görüyoruz. Haksızlık ve hukuksuzluklarla yaşıyoruz. Mudanya İlçe Başkanlığımızın 128 milyar dolar nerede afişleri hukuksuzca kaldırıldı akşamüstü. Biz de bunun sebebini öğrenmek için bütün ilçe başkanımız, il başkanımız, örgütümüz, milletvekili arkadaşlarımızla mücadele veriyoruz. Suç olduğu söyleniyor fiilen ve haricen sözlü olarak. Bu nedenle toplatıldığı ve savcının yazılı emri olduğu söyleniyor. Savcının yazılı emrini istiyoruz, vermiyorlar. Savcıyla görüşmek istiyoruz. Savcı görüşmek istemiyor. Nöbetçi olduğu halde Ulaşılamıyor. Savcının kararına karşı itiraz hakkımızı kullanmak istiyoruz. Adliyede hiç kimse yok. Nöbetçi sulh ceza hakimi yok. Yani vatandaşlar adalet aradığında başvurabilecekleri hiç kimseyi bulamıyorlar. Biz milletvekilleri olarak burada ana muhalefet partisi olarak bulamıyoruz. Ama biz 128 milyar dolar nerede diye yetimin, garip kurabanın hakkını sormaya devam edeceğiz. Görevini yapmayanları da şikayet edeceğiz.
Tekrar merhabalar. Hep birlikte gecenin bu saatinde gerçekten bu 128 milyar doların nerede olduğu sorusunun sorulmasından rahatsız olanların neden bu fiili işlediğini biz de öğrenmeye çalışıyoruz. Farkındayız niye kaldırdıklarını. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını sormamızdan rahatsız olduklarının farkındayız. Ancak şunu iyi bilsinler ki bütün Türkiye'de bunu sormaya devam edeceğiz. Çünkü bu para kimsenin babasının parası değil. Kimsenin çeyizi değil. Bu 83 milyonun biriktirdiği alın teri olan para ve kime, ne zaman, kaç paradan satıldığını da öğrenmek anayasadan doğan bütün yurttaşlarımızın hakkı. Biz de bu hakkın savunucusu olarak sorunun cevabını alana kadar da bütün Türkiye'de sormaya devam edeceğiz.
Mudanya'dan iyi akşamlar. Bu gece yarısında il başkanımız, ilçe başkanımız, milletvekili arkadaşlarımız, genel başkan yardımcımız ve partililerle beraber Mudanya Adalet Sarayı'nın önündeyiz. 128 milyarın nereye gittiğini sormaya devam ediyoruz. Peşini bırakmayacağız. Fakat üzüldüğümüz en büyük noktada adalet aramak için Adalet Sarayı'nın önüne geldik. Kapıyı çaldık. Sadece görevli polis memuruyla görüşebildik. Ne savcı, nöbetçi savcı yerinde, ne nöbetçi hakim yerinde. Yani adaletin, adalet mekanizmasının ne kadar sağlıksız işlediğinin bir göstergesi. Yani adalet hasta. Biz de buradan arkadaşlarla beraber şimdi tedavisi için Mudanya Devlet Hastanesi'ne gideceğiz. Bakacağız, bakalım nöbetçi hekim evinde mi? Evinde uyuyor mu? Nöbetçi hekime ulaşılamıyor mu? Orada göreceğiz.
Herkese merhabalar. <clears throat> Bugün, bu akşam her zaman olduğu gibi bir hukuk faciasıyla karşı karşıyayız.
Suç olmayan bir ifade, suç olmayan bir soruyu tüm Türkiye'de sormaya devam ediyoruz. 128 milyar nerede? Türkiye'nin parası, halkın parası, bizlerin parası nerede diye soruyoruz. Hukuksuzca bu karar savcılık tarafından verildi ve billboardlar kaldırıldı. Bizler hukukçu olarak bu karara, savcılığın bu tasarrufuna itiraz etmek istedik. Önce karakolda engellendik. Karakolda bu hakkımızı kullanmamız engellendi. Daha sonra adliyeye geldik. Bu karara sulh ceza hakimliğine itiraz etmek istediğimizi belirttik. Yine engellendik. En temel anayasal hakkımız, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki haklarımız ihlal edildi. Fakat bunların hiçbirisi bizleri durduramayacak. Bugün bu akşam hep beraber bunlara tüm Türkiye'de müşahede ettik. Bundan sonra da haykırmaya devam edeceğiz. 128 milyar nerede?
Merkez Bankası'nda buharlaşan 128 milyar doların nerede olduğunu sormak için ilçe başkanı olarak biz de billboardlar kiralayarak afişler astık. Ne yazık ki bugün öğleyin asılan afişlerimiz akşam saatlerinde emniyet güçleri tarafından kaldırıldı. İşte bu haksızlığımızı adalet aramak için Adalet Sarayı'na geldik. Hiç kimseyi de bulamadık. Ama biz 128 milyar doların hesabını nerede olduğunu her zaman sormaya devam edeceğiz.
Değerli dostlar merhaba. Mudanya İlçe Başkanlığımızın bugün akşam üzeri saatlerinde Mudanya'daki billboardlara parasını ödeyerek çıkmış oldukları 128 milyar dolar nerede pankartları haksızca, hukuksuzca sökülmüştür. Ve biz de bugün Sayın Genel Başkan Yardımcımızla, il başkanımızla, milletvekillerimizle birlikte Mudanya İlçe Başkanımızın yanındayız. Bizler de hafta içinde Nilüfer'de aynı pankartları asmak üzere çalışmalarımıza başlamış durumdayız. Genel merkezimizin, genel başkanımızın talimatıyla 128 milyar doların nerede olduğunu sormaya ve bu sorunun cevabını alana kadar bu sorunun peşinde koşmaya devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Kardeşim hastaneye gidelim, nöbetçi doktor yerindeymiş diye bir soralım.
Birkaç kişi aradı ama.
Bugün Mudanya İlçe Örgütümüzün, genel merkezimizin gönderdiği 128 milyar dolar nerede afişlerini tüm yasal prosedürlerini yerine getirerek astığımız billboardlardan bizlere hiçbir yazılı gerekçe sunmadan kolluk kuvvetlerince bulunduğu billboardlardan söküldü. 128 milyar dolar nerede? Bununla ilgili milletvekillerimizle ve partilerimizle birlikte gece boyunca muhatap arıyoruz. Sayın Savcıya ulaşamıyoruz. Şu an Mudanya Adliyesi'ndeyiz. Burada Yetkililer hakkında bizim billboard'daki astığımız pankartlarımızı sökenler hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Fakat hiçbir merci şu an her yer kapalı, adliye kapalı. Emniyet Müdürlüğü'ne gidiyoruz. Emniyet Müdürlüğü'nden Sayın Savcı'ya ulaşamıyoruz. Ve şu anda da bir adaletsizlik yaşanıyor. Biz hiç buna korkmayacağız, yılmayacağız. 128 milyar dolar nerede? Bunu sormaya devam edeceğiz.
Evet, bu akşam yaşanan hadiseden sonra İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gittik. Ancak orada muhatap bulamadık. Sayın Savcı'ya ulaşmaya çalışıyoruz. Kendisini göremediğimiz gibi meclis santralinden ulaşmak, bağlatmak istedik. Kendisine telefon bağlandığı halde benimle görüşmek istemediğini söyledi. Pazartesi kararı iptal edeceğini söyledi. Ancak böyle bir karar var mı gerçekten? Bundan da emin değiliz. Ortada bir suç, bir hakaret, bir küfür, hiçbir şey yok. Sadece bir soru cümlesi var. 128 milyar dolar nerede? Şu anda da kimler bu afişi kaldırdı? Bunu bilmiyoruz. Aslında biliyoruz ancak niçin kaldırıldığını bilmiyoruz ve bir dilekçeyle, şikayet dilekçesiyle başvurmak istedik. Ancak adliyeye geldik. Muhatap alacağımız hiç kimse yok. Nöbette hiç kimseyi bulamadık.
<clears throat> İyi akşamlar Mudanya'dan herkese. İnsan Hakları Eylem Planı'nı bu akşam hep beraber yaşayarak görüyoruz. Haksızlık ve hukuksuzluklarla yaşıyoruz. Mudanya İlçe Başkanlığımızın 128 milyar dolar nerede afişleri hukuksuzca kaldırıldı akşamüstü. Biz de bunun sebebini öğrenmek için bütün ilçe başkanımız, il başkanımız, örgütümüz, milletvekili arkadaşlarımızla mücadele veriyoruz. Suç olduğu söyleniyor fiilen ve haricen sözlü olarak. Bu nedenle toplatıldığı ve savcının yazılı emri olduğu söyleniyor. Savcının yazılı emrini istiyoruz, vermiyorlar. Savcıyla görüşmek istiyoruz. Savcı görüşmek istemiyor. Nöbetçi olduğu halde ulaşılamıyor. Savcının kararına karşı itiraz hakkımızı kullanmak istiyoruz. Adliyede hiç kimse yok. Nöbetçi suç ceza hakimi yok. Yani vatandaşlar adalet aradığında başvurabilecekleri hiç kimseyi bulamıyorlar. Biz milletvekilleri olarak burada ana muhalefet partisi olarak bulamıyoruz. Ama biz 128 milyar dolar nerede diye yetimin, garip kurabanın hakkını sormaya devam edeceğiz. Görevini yapmayanları da şikayet edeceğiz.
Tekrar merhabalar. Hep birlikte gecenin bu saatinde gerçekten bu 128 milyar doların nerede olduğu sorusunun sorulmasından rahatsız olanların neden bu fiili işlediğini biz de öğrenmeye çalışıyoruz. Farkındayız niye kaldırdıklarını. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını sormamızdan rahatsız olduklarının farkındayız. Ancak şunu iyi bilsinler ki bütün Türkiye'de bunu sormaya devam edeceğiz. Çünkü bu para kimsenin babasının parası değil.
Kimsenin çeyizi değil. Bu 83 milyonun biriktirdiği alın teri olan para ve kime, ne zaman, kaç paradan satıldığını da öğrenmek anayasadan doğan bütün yurttaşlarımızın hakkı. Biz de bu hakkın savunucusu olarak sorunun cevabını alana kadar da bütün Türkiye'de sormaya devam edeceğiz.
Mudanya'dan iyi akşamlar. Bu gece yarısında il başkanımız, ilçe başkanımız, milletvekili arkadaşlarımız, genel başkan yardımcımız ve partililerle beraber Mudanya Adalet Sarayı'nın önündeyiz. 128 milyarın nereye gittiğini sormaya devam ediyoruz. Peşini bırakmayacağız. Fakat üzüldüğümüz en büyük noktada adalet aramak için Adalet Sarayı'nın önüne geldik. Kapıyı çaldık. Sadece görevli polis memuruyla görüşebildik. Ne savcı, nöbetçi savcı yerinde, ne nöbetçi hakim yerinde. Yani adaletin, adalet mekanizmasının ne kadar sağlıksız işlediğinin bir göstergesi. Yani adalet hasta. Biz de buradan arkadaşlarla beraber şimdi tedavisi için Mudanya Devlet Hastanesi'ne gideceğiz. Bakacağız, bakalım nöbetçi hekim evinde mi? Evinde uyuyor mu? Nöbetçi hekime ulaşılamıyor mu? Orada göreceğiz.
Herkese merhabalar. <clears throat> Bugün, bu akşam her zaman olduğu gibi bir hukuk faciasıyla karşı karşıyayız. Suç olmayan bir ifade, suç olmayan bir soruyu tüm Türkiye'de sormaya devam ediyoruz. 128 milyar nerede? Türkiye'nin parası, halkın parası, bizlerin parası nerede diye soruyoruz. Hukuksuzca bu karar savcılık tarafından verildi ve billboardlar kaldırıldı. Bizler hukukçu olarak bu karara, savcılığın bu tasarrufuna itiraz etmek istedik. Önce karakolda engellendik. Karakolda bu hakkımızı kullanmamız engellendi. Daha sonra adliyeye geldik. Bu karara sulh ceza hakimliğine itiraz etmek istediğimizi belirttik. Yine engellendik. En temel anayasal hakkımız, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki haklarımız ihlal edildi. Fakat bunların hiçbirisi bizleri durduramayacak. Bugün bu akşam hep beraber bunlara tüm Türkiye'de müşahede ettik. Bundan sonra da haykırmaya devam edeceğiz. 128 milyar nerede?
Merkez Bankası'nda buharlaşan 128 milyar doların nerede olduğunu sormak için ilçe başkanı olarak biz de billboardlar kiralayarak afişler astık. Ne yazık ki bugün öğleyin asılan afişlerimiz akşam saatlerinde emniyet güçleri tarafından kaldırıldı. İşte bu haksızlığımızı adalet aramak için Adalet Sarayı'na geldik. Hiç kimseyi de bulamadık. Ama biz 128 milyar doların hesabını nerede olduğunu her zaman sormaya devam edeceğiz.
Siz ne söyleyin dediniz?
Değerli dostlar merhaba. Mudanya İlçe Başkanlığımızın bugün akşam üzeri saatlerinde Mudanya'daki billboardlara parasını ödeyerek çıkmış oldukları 128 milyar dolar nerede pankartları haksızca, hukuksuzca sökülmüştür. Ve biz de bugün Sayın Genel Başkan Yardımcımızla, il başkanımızla, milletvekillerimizle birlikte Mudanya İlçe Başkanımızın yanındayız. Bizler de hafta içinde Nilüfer'de aynı pankartları asmak üzere çalışmalarımıza başlamış durumdayız. Genel merkezimizin, genel başkanımızın talimatıyla 128 milyar doların nerede olduğunu sormaya ve bu sorunun cevabını alana kadar bu sorunun peşinde koşmaya devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Hadi şimdi hastaneye gidelim. Nöbetçi doktor yerindeymiş mi diye bir soralım.
Birkaç kişi aradı ama artık. 50.